Gel lan gel.
He? Yo yo düzelir kalan ya.
Nasıl çamur oluyor arkayı gördün mü?
Ama çamur geliyor la.
Depoda bir çamur var var ya, akıllara zarar. Bunu yarın kantara nasıl vereceğiniz merak ediyorum. Saatte dört kilometre hızına çıktı. Şurayı yavaş geldi şey. Düzlüyordu ya.
He.
Ondan kalan hızlanır.
Kireciyi görmeleri lazım. Emicemi görmeleri lazım.
Belki değil herhalde Hüseyin Akay'a kadar görmemiz gerekecek bu gidişattan çamuru.
Beni kurtardın biliyor musun? Bunlar değil ha. Yoksa ben bunlarla oynayıp duracaktım.
Kantar ayın yirmisinde kapanıyor.
Ayın on altısı diyorlar.
yirmisi.
Lan azıcık uzağa ataydın lan. Yenge.
Ne?
Neyse tamam orada dursun.
Olmaz ya. İnşallah hat kaymıyor.
Yo yo arka teker basar.
Basa basa ya bak.
Taş gitti vallahi.
Bakayım lan makine olay neymiş? Bu makine düzgün bir toprakta hiç kırmaz ki.
Makinenin olayı mı ne? La tesviye ister tesviye.
Başka?
Çukur olmayan yerlerde zaten kırmaz ki. Aha şurada kırar bak. Şu yağmurlamanın orada bir dere var biliyor musun? Bıçak izi.
Bu bıçak izi de var, sen de gitmiş ya tarladan.
Hmm. Şimdi Cankat abi hangisini itince e, şeye giriyor? E, Fatih'e giriyor göster hele.
Bunu bir iteyim.
Ona bir gideyim.
Ben bu iki şerefsize tıkacak olsam gelmezdim.
He mi? Sen o itilecek kolu bana göster hele ben onu.
Ne kadar bir şey diyeceğim, bu hani çamuru yuvarlıyor ya, şöyle pancar gibi yapıyor. Nasıl yapıyor?
Ha?
E, rulo yapıyorum.
Tam, aa, tam olmayın. Tam şöyle koca koca şöyle oluyor, ben orada gördüm de.
O da arkaya çıkana kadar olur.
Bıçakları azıcık bastım bu iş oluyor.
Onu dedim, o da öyle yaptı. <coughs> Çok temiz gidiyor ya, öyle temizlendiği için.
Tamam ben de böyle sökecektim ki. Valla benden iyi söküyorsun ha.
Lan tekli ne lan?
Ne demek tekniğiyle? Ben burayı kıpır kıpır söküyordum ya. Geldin ekmeğime mani oldun.
O zaman ben şöyle bir iki yerden açayım.
He he.
Ya rahat olsun.
Allah razı olsun ha. Şu bile yeter abi.
Ya şöyle bir boru var mı lan? Allah'ım ya. Bir, iki, üç, dört, beş. Ha o iki tekneyi birleştiriyor.
O nasıl bir durum ya?
Yine Fatih güzel dedi. Gece kadar ikimiz durup da Fatih şuraya mı yatacak mı oraya, ne olacak? Ben arabada dondum anasını satayım. Nasıl olacak o iş?
Ben saat dörtte bir gidip geleceğim ha. Beni gö- götürüp getireceksiniz.
O da göster bize abi. Bana göster, Fatih seni getirip götürsün. Bakayım şöyle ya.
Tamam.
Beni de çek.
Kepazelikte on numara. <laughs> Diyordum ki Cankat abi gelmese de ben söksem.
Geri gideyim.
Gitme abi. <laughs>
Allah Allah.
Abi sen niye benim girdiğim yere giriyorsun? Hani anlaşmamış mıydık?
Biz beceriksizlerin yerini alıyoruz.
Bak hele şu ben boruyu bunun yerine çekeyim mi Cankat abi?
Acele.
Acele etme, öbür taraftan gelecek.
Acele.
Allah'tan başı kıçı açık.
O yüzden buraya geldim zaten.
Ne? Ama var ya. Bitti mi Cankat abi, başka yer var mı?
Ya şu şerefsizler olmasa makineyi yıkamaya tıkacaktım ya.
Ben de yıkayacağım. Sen sökmeseydin ben buraya geleceğim.
Yok aman. Yani bunu sökmeseydim ökmeseydim mi? Deniz anlatıyor bak.
He?
Deniz anlatıyor. Ben, ben şöyle yaptım, ben böyle yaptım diye zaten.
Deniz söksün diye dua ediyor.
He canım ya azma bitsin de vallahi.
Yoksa var ya sizi burada üç dört gün sızıladırdım. Aa ortada ana boru var, atla.
Şuraya bas da şu öndeki çeksinler ya.
O tövbe çekemez. O anlamaz ki.
Boruyu boruyu boruyu. Koşun koşun. Ne duruyorsun?
Boruyu niye almadınız lan? Ben ben olayım çık çıkarım Cankat abi.
Gel cüz.
Cercüs Abdullah'ın oğlan. Perişanlığa bak, perişanlığa.